Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimizin konusu Devlet-i Aliye'nin 77. Şeyhülislam olan Veliyyüddin Efendi rahmetullahi aleyhtir. Arkamda görmüş olduğunuz kadrajda efendim Murat Buhari Hazretlerinin türbesi ve vaktiyle bulunan tekkesini görmektesiniz. Eyüp'te, Nişanca'dayız. Murat Buhari Hazretleri burada metfunlar. Anadolu'muza, bizim bu efendim coğrafyamıza Nakşibendi tarikatını getiren kıymetli büyüklerimizdendir. Kendisi Silsile-i Zeheb'de İmam Rabbani Hazretlerinden sonra gelen meşhur oğlu, sırdaşı, Büyük Veli Muhammed Masum Hazretleri'nin efendim halifesi olmuş, kendisinden gidip ilim tahsil etmiş, feyiz yab olmuş ve efendim halifesi olarak İstanbul'umuza bereket olarak gelmişlerdir. 3 yaşında felç geçirmiş, böyle ona rağmen ilim yolculuklarından geri durmamış, hac efendim vazifelerinden geri kalmamış kıymetli bir zattır. İşte Veliyyüddin Efendi rahmetullahi aleyh de buraya efendim şu arkamda kubbesi görülen yeri bir mescit tevhidhane olarak inşa ettirmiş ve kendisi de zaten bu zattan feyiz almış bir kıymetli bir Şeyhülislam'ımızdır. Kabri Şerif'i içeride inşallah kabrini size göstereceğiz. Bu kıymetli zat hayatımızda iki hatırasıyla bugün bilinmektedir. Veliyyüddin Efendi rahmetullahi aleyh. Onlardan bir tanesi Beyazıt Devlet Kütüphanesi içerisinde vaktiyle Beyazıt Camii'nin kenarına bitişik olarak yaptırmış olduğu kütüphanesi ki Veliyyüddin Efendi Kütüphanesi'dir. Sonra 1950'li yıllarda kitapları Beyazıt Devlet Kütüphanesi'ne nakledilmiştir. Bugün bizim için de araştırmacılar için de çok kıymetli kitapları haiz bir kütüphanedir. Diğer hayatımıza dokunan hatırası ise kıymetli kardeşlerim acı bir hatıradır. Kendisi Galata Kadılığı döneminde İstanbul'a, İstanbul halkına büyük bir mesire yeri bağışlamış. Kendi malından, mülkünden vakfetmiş. Burada insanlar gelsin, dinlensin, piknik yapsınlar demiş ve hakikaten yıllarca efendim böyle hikayelere konu olacak çok güzel hatıraların yaşandığı İstanbul için kıymetli bir saha olarak meydana çıkmış bu efendim Veliyyüddin Efendi mesire yeri. Bugün maalesef burası Veli Efendi Hipodromu olarak kullanılmaktadır kıymetli kardeşler. Veliyyüddin Efendi rahmetullahi aleyh 1684'lerde dünyaya gelmiş. 1768'lerde de Dar-ı Beka'ya irtihal etmişlerdir. 86-87 sene kadar miladi bir ömür sürmüşlerdir bu kıymetli Şeyhülislam'ımız. Efendim hayatı hakkında bilgi verirsek şöyledir. Hayat hikayesi kısaca. Kendi babası da dedesi de efendim Yeniçeri ağalarındandır. Silivri Kapı'da dünyaya gelmişlerdir. Babası da aynı o mahallede efendim bir medrese yaptırmışlardır. Kendisinin tahsil hayatı hakkında detaylı, teferruatlı bir bilgi kaynaklarımızda ifade edilmemektedir ama müderris olduğu ve müderris olduktan sonra babasının yaptırdığı bu medresede müderrislik yaptığı kayıtlarımızda vardır. O zamanlar Şeyhülislam Ebezade Abdullah Efendi de başta Şeyhülislam makamında bulunuyor imiş. Kendisi daha sonra efendim Haremeyn müfettişliğine, Haremeyn müfettişliğini görevine getiriliyor ki birkaç dersimizde anlatmıştık. Efendim Haremeyn Evkaf Müfettişliği Devlet-i Aliye döneminde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bulunduğu topraklara, oranın insanlarına, seyitlere, kutsal topraklara ayrı bir önem atfedilir. Efendim oralardan vergi alınmaz. Aksine oraya her sene sürre alaylarıyla oraya hediyeler, oranın eşrafına, efendim muhtaçlarına hediyeler gönderilir. Oraya fazla fazla vakıflar kurulur ve bu vakıfların çokluğundan sebep oranın denetlenmesi ayrı bir efendim statüye tabi olduğundan Haremeyn Evkafı Müfettişliği diye bir görev vardır. Kıymetli bir görev, zor bir görev, mesuliyetli bir görevdir. Bu zat o görevi de bir hakkını ifaya muvaffak olmuştur. Daha sonra bir müddet Halep kadılığı yapmıştır. O zamanlar tabii bizim oralar vatanımız, topraklarımız idi. Halep kadılığından sonra Galata Kadılığı mevzu bahistir. İşte o zaten Galata Kadılığı döneminde bugün Veli Efendi Hipodromu'nun olduğu yeri kendi mesire alanı olarak vakfetmiştir. Daha sonra efendim Kahire Kadılığı, Medine Kadılığı mevzu bahistir Medine-i Münevvere. O sıra hac görevinde ifa etmişlerdir. Ardından İstanbul efendim Kadılığı payesiyle Anadolu Kazaskeri olurlar. Sonra da efendim Şeyhülislamlıktan bir önceki makam olan Rumeli Kazaskerliği görevinde bulunurlar. Ayrıca kendisi inşallah yeri geldiği zaman bahsedeceğiz. Kısaca değinmiş olayım.
Talik hattında çok büyük bir üstattır. Hat levhaları çok değerlidir. İstanbul'umuzda çeşitli bölgelerde efendim eserlerdeki bazı kitabelerde kendisine aittir. Mesela Aya İrini efendim kilisesi çok eski kiliselerden biridir. Topkapı Sarayı'nın içerisinde avluda bulunmaktadır. Burası silahhane olarak kullanıldığı dönemlerde 3. Ahmet devrindeki bir tadilatında kapının girişine asılan büyük bir kitabe vardır ki hattatı yine bu zattır. Efendim Sadrazam Ali Paşa, efendim Hekimoğlu Ali Paşa efendim yaptırdığı camilerin, kendisinin efendim yaptırdığı vaktiyle Veliyyüddin Efendi Kütüphanesi'nin, Eyüp'teki Şeyhülislam Mustafa Efendi Tekkesi gibi çok kıymetli eserlerinin hatlarını, yani kitabelerinin hatlarını, kazınmalarını, biz hatlarını, hat sanatını yazması, talik hattıyla yazması bu zata aittir. Hatta çok büyük üstad kabul edilmektedir. Veliyyüddin Efendi rahmetullahi aleyh. Veliyyüddin Efendi rahmetullahi aleyh Rumeli Kazaskerliği dönemindeyken etrafındaki çekemeyenler tarafından, diyeceksiniz ki o zamanlardan varmış, her zaman insanın olduğu her yerde güzellik de kusurlar da bir arada olur kıymetli izleyenlerimiz. O da bu kıymetli zatta aynı efendim kaderi yaşamış ve hakkında verilen iftiralarla dolu uydurma 26 efendim dilekçeyle beraber kendisi Rumeli Kazaskerliğinden azledilmiş. Ama tarihçi Şemdanizade'nin de ifade ettiği gibi bunların tümü efendim kendisini çekemeyenlerin uydurmaları olduktan sonra zaten affediliyor ve kendisine Şeyhülislamlık makamı tevdi ediliyor. Ama yaşı bayağı var. Yaşı 76. 76 yaşında Şeyhülislamlık makamına getiriliyor. Kendisi Şeyhülislam olduğunda saltanat 3. Mustafa'dadır. Daha sonra efendim bazı sert mizaçlı hareketlerinden dolayı olduğu kaynaklarımızda ifade edildiği veçile makamından azlediliyor. Daha sonra tekrar ikinci defa bu makama getiriliyor. O zaman da yaşı 83. Zaten 83-84 yaşlarında getiriliyor. Zaten o makamda bulunurken de fani aleme veda edip şeyhinin efendim metfun bulunduğu hemen aynı hazireye Murat Buhari Kuddise Sürrü Hazretlerinin karşı tarafında kendi yaptırmış olduğu, vaktiyle yaptırmış olduğu mescidin hemen arka tarafına defnediliyor bu kıymetli zat rahmetullahi aleyh.
Murat Buhari Hazretleri Kuddise Sirruh'un medfun bulunduğu haziredeyiz. Kendisine mürit olan Veliyüddin Efendi rahmetullahi aleyhte arkamda görmüş olduğunuz mescit ve tevhidhane binasını yaptırmışlardır. Daha sonra vefat ettiklerinde de efendim hemen bakınız şurada kabrini görebiliriz aradan. İnşallah birazdan taşını okumaya gideceğiz. Vefatına Tuhfe-i Hattat'inde Müstakimzade ki zaten kendisinin büyük bir talik üstadı olduğunu 3. Ahmet, 3. Mustafa'ya hat meşketinden bahsetmiştik. Tuhfe-i Hattat'inde Müstakimzade çok güzel tarih düşürmüş vefatına. Mevtü reisi ulemâil kiram, kıymetli alimlerin reisinin ölümü diyerek hicri karşılığı 1182 olan çok kıymetli edebi bir sanat ifadesiyle bu tarihe düşürmüştür. Şimdi gelin beraber kabrinin başında efendim Kitabe-i Sengi Mezarı'nı okuyalım. Veliyüddin Efendi merhumun Murat Buhari Hazretlerinin efendim defnedildiği kıymetli türbenin hemen karşı tarafındaki küçük haziresinde, etrafı böyle duvarlarla çevrilmiş küçük haziresindeki kabri şerifinin önündeyiz. Bakınız mezar taşındaki yazı Kitabe-i Sengi Mezarı şöyledir. Hüvel baki, ebediyete kadar var olacak sadece Allah'tır. Geri kalan bütün kullar fanidir manasında en başa bu her zaman yazılır çoğu kere. Saniyen mesnedi arayı sadrı fetva iken ikinci defa fetva makamında otururken ikinci Şeyhülislamlığını kastediyor. Vedayı veda'ı alemi fani iden Şeyhülislam merhum ve mağfur Veliyüddin Efendi. Bu şu fani aleme veda eden affolunması ve bağışlanmasını umduğumuz Veliyüddin Efendi o vakitler vefat etmiş Şeyhülislamlığın ikinci defasında bulunurken ruhi için El Fatiha sene 1182 ki bu da miladi karşılığı 1768'dir. Ruhu revnakı şad olsun.
Veliyyüddin Efendi rahmetullahi aleyh çok hayırsever bir efendim zat imiş. Öldükten sonra vefatının ardından hayırla yad edilmek, amel defterinin kapanmaması için çok hayırlar yapmış. Az önce bahsetmiş olduğumuz işte Mescid Tevhidhane binası ve efendim Veli Efendi Mesire alanından başka daha hayırları vardır. Kaynakların ifade ettiğilerini kısaca sizlere arz etmek isterim kıymetli kardeşlerim. Fetvahanede görevli müsevvitler var. Bunlar ne yapıyor? Gelen soruyu önce böyle hızlıca karalama şeklinde yazıyorlar. Daha sonra onlar temize çekilip fetva verilecek kişinin huzuruna konuyor ama hızlıca önce bir yazıldığı karalaması var. İşte o müsevvitler görev yapıyorlar. Devamlı fetvalar yazıyorlar. Onların maaşlarını artırmak istiyor ve böylece bu önemli bir icraatı kendi efendim görevi açısından. Bolu ilinin şer'i tahsilatının bir kısmını bu zatlara veriyor ki bunlar güzel maaş alsınlar, işlerini adam akıllı güzelce yapsınlar diye. Efendim, babasının yaptırdığı, kendisinin görev yaptığı ilk medrese diye anlattığım size Silivri Kapı'daki medrese ki adı Arabacı Beyazıt Mahallesi'nde bulunan efendim bir medresedir burası. İşte buraya efendim buraların görevleri için tahsisat ayırmış. Kendi Bursa'da bulunurken Abdal Murat Zaviyesi'ne yol açtırmıştır. Çünkü dağda yüksek bir yerdedir orası. Edirne Kapı ile Otakçılar arasında bulunan Bahir Mustafa Paşa'nın inşa ettirdiği Nakşi Tekkesi'ne minber koydurmuş. Efendim bahsettiğim gibi buraya bir tane mescit yaptırmıştır. Ayrıca Koca Mustafa Paşa caminin avlusuna bir tane de muvakkithane ilave ettirdiği kaynaklarımızda ifade edilmektedir. Zaten mesire alanından bahsetmiştik sizlere. Ve önemli eseri de bugün Beyazıt Devlet Kütüphanesi'nde bulunan ve kendisinden sonra oğlu tarafından da zenginleştirilen Veliyyüddin Efendi Kütüphanesi'dir ki 4000'e yakın eser burada mevcuttur ki nadir rat türü eserler de burada bulunur. O yönden dikkat çekicidir. Ailesinden kısaca bahsedecek olursak kıymetli kardeşlerim, büyük oğlu Mustafa Reşit Efendi müderrislik yapmıştır. Efendim babasının sağlığında vefat edip Fatih'te defnedilmiştir. 3 defa Rumeli kazaskerliği yapan küçük oğlu ise az önce vefatında kabir taşını okurken ki bulunan o hemen kabrin arka tarafında yatmaktadır. O da Hacı Mehmet Emin Efendi. İşte bu zat kıymetli kardeşlerim babasının kütüphanesini başka başka kitaplarla çokça zenginleştirmiştir. Efendim şahsiyeti hakkında söylenebilecekler Tıp tahsili almadan hekimlik yapan kişilerin engellenmesi için hekimlerden oluşan bir heyet kurulmasını ve bu yolla efendim bunlara yeterlilik belgesi verilmesi ve böylece sahtekarlığın önüne geçilmesini efendim engellemeye çalışmış kendi görevi zamanında. Yani o zamanlara göre çok ileri bir bakış açısı. Ruslarla savaş yapılmasını istemeyenlerin safında yer almıştır. 3. Mustafa devrinde olan hadiselerden bahsediyorum. Efendim ve Osmanlı sanatında, hat sanatında, talik ekolünde çok büyük üstadlardan biridir. Hakkında bir efendim anekdot aktarmak isterim. Yesari Mehmet Efendi, Yesari Mehmet Esat ki çok büyük bir hattattır. Bu zat ilk başta Veliyüddin Efendi'ye gelir ama sağ tarafının felçli, sol tarafının da raşeli, ufaktan titremeli. Bugün Parkinson diyoruz ya, herhalde o vari bir hastalık olduğundan dolayı Veliyüddin Efendi kendisine ders vermeyi kabul etmez ama Yesarizade Mehmet Esat efendim adı tarihe altın harflerle yazılmış çok büyük bir efendim hat üstadı olur daha sonraki yıllarda. Efendim kendisinin önemli hat levhaları vardır. Bir de kitabelerin hattatıdır. Bunları sayacak olursak onun imzasını taşıyan Celi Talik kitabeler, Hekimoğlu Ali Paşa'nın yaptırdığı Sebil Cami ve avlu kapıları, Sadrazam Ali Paşa'nın camisinin sebili efendim ve iki kapısı üzerinde kitabeler, Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın sebili ve Darül Hadis çeşmeleri, kendi kütüphanesi Veliyüddin Efendi kütüphanesinin kitabesi, Eyüp'te Baba Haydar'da Şeyhülislam Mustafa Efendi tekkesinin giriş kapısındaki kitabeler, ayrıca Üsküdar'daki Ayazma Camii'nin Sadrazam Ragıp Paşa'ya ait tarihli kitabesi de nin de hattatı Veliyüddin Efendi'dir ve Sultan Fatih tarafından silahhane olarak düzenlenen Topkapı Sarayı avlusunda bulunan Aya İrini Kilisesi'nin efendim 3. Ahmet devrindeki onarımında asılan büyük Celi Talik kitabede efendim Veliyüddin Efendi'ye aittir. Kıymetli kardeşlerim, dersimin hitamına geldiğim şu demde sizlere Sultan Fatih'in Avni mahlası ile yazmış olduğu bir beytiyle veda etmek istiyorum.
Çünkü arkamdaki tabloya çok yakışıyor. Koskoca Şeyhülislam olmuş birisi gelmiş efendim bir şeyh efendinin yan tarafına sırlanmış gitmiş. İşte o manayı ifade eden güzel bir ifade. Sultan Fatih Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle seslenirler. Benim sen şah-ı mehruya kul olmak ile dür fahrim, gedayı dilber olmak yey cihanın padişahından. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, ben senin gibi ulu bir şaha efendim köle olmayı tercih ederim. Çünkü senin gibi bir zatın lütfunun dilencisi olmak, cihana padişah olmaktan bana yeğdir der Sultan Fatih. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte böyle seslenir. İşte Veliyyüddin Efendi gibi efendim büyük bir Şeyhülislam'da gelmiş Nakşi tarikatının efendim yine büyük bir üstadına gelerek eline eteğine yapışarak ondan feyiz almış ve böylece ahiret sermayesi olarak bununla defnedilmek istemişler. Ve Allah Teala kendi o dileğine, o muradına göre kendisine muamele eylesin duası ediyoruz. Dersimin sonuna geldiğim şu demde, Dersimde adı geçen kıymetli zevatın her birerlerinin ruhlarına fatihalar gönderirken bir dahaki dersimizde buluşmak duasıyla hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.